Merhaba takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ ile yapılan güzel bir örneğimizi göstermek istedim. İsterseniz bu örneği hırkada kullanabilirsiniz. Yastık kılıflarında yüz olarak dikebilirsiniz bunları. Bu şekilde genişleterek yastık kılıflarımıza yüz yapabilirsiniz. El bezi yapabilirsiniz mutfaklarınıza. Şimdi ben normal bir kalın iple yaptım bunu. Bir de lif ipimizle denemek istedim. Bakalım şimdi başlayalım. 12 tane zincir çekeceğiz. Bakın. 1 2 2 3 4 5 6 7 8 9 11 ve 12. 12 tane zincirimizi çektikten sonra bakın şu uç kısma batın. Batın ve şu şekilde tutun. Bakın. Şu şekilde bir kere dolayıp ikisini birlikte örün. Ve böyle yuvarlak bir halkamız oluşacak. Halkamız oluştuktan sonra iki tane zincir çekin. 1 2. Bakın. İki tane zincirimi çektikten sonra bu halkanın içine battım. Bakın. 4 tane dolgu yapacağım. Yani bir fıstık yapacağız. 4 tane dolgu yaparak. Birinci dolgumuzu yaptık. 1, bu 2, bu 3, bu 4. Bakın birinci fıstığımızı oluşturduk. Buraya toplam 8 tane fıstık yapacağız bu şekilde. Bakın 1 2 2 zincirimi tekrar ördüm. 1 2, 3 ve 4. Bakın. 4 tane dolgumu yaptım ve ikinci fıstığımı da oluşturdum. Bakın. 1, 2. 2 tane zincirimi ördüm. Tekrar 4 dolgu yaparak bir fıstık daha oluşturacağım. 2, 3 ve 4. Bakın. 1, 2. 2 zincirimi ördükten sonra 2, 3 ve 4. Tekrar fıstığımı yapmaya devam ediyorum. 1, 2, 1, 2, 3 ve 4. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane fıstığım oldu. Şimdi 3 tane daha yapacağım. 8 tane fıstığa tamamlayacağım. 2 zincirimi ördüm. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2. Tekrar 3 ve 4. 1, 2 ve son fıstığımı yapacağım. Bakın. 1, 2, 3 ve 4. Evet, 8 tane fıstığımı yaptıktan sonra bakın. 8 fıstığımı yaptıktan sonra 3 tane zincir çekeceğim. 1, 2 ve 3. 3 tane zincirimi çektikten sonra bakın. Buralarda oluşan küçük kutucuklar var. Bakın. 3 zincirimi çektikten sonra fıstığımın tam şu kenarına tekrar 4 dolgumu yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Bakın.
Birinci fıstığımı yaptım. 1, 2 ve 3. 3 zincir çektikten sonra bu fıstığımın hemen içine bakın. İç kısmına bir fıstık daha yapacağım. Yaptığım yerin içine yapacağım. Bakın. Tekrar aynı yere bir fıstık daha yapacağız. 1, 2, 3 ve 4. Ve 3 tane zincirimizi çekiyoruz. 2, 3. Bakın, iki fıstığımızı yan yana yaptık ve bir fıstığımızın tam şurasına batıp bir tane fıstık yapacağız buraya. Bakın. 1, 2, 2, 3 ve 4. Bir tane fıstık da buraya yaptık. 1, 2, 3. 3 tane ördükten sonra bu fıstığın yanına değil, bir iki fıstık yapacağız yan yana, bir tek fıstık. Şimdi iki fıstık yapacağız. Tam şuradaki fıstığımızın boş olan yerine bakın. 1, 2, 3 ve 4. 3 tane zincir yapıyoruz. 3. Aynı fıstığımızın yanına bir fıstık daha yapacağız. Bir çift fıstık yapacağız, bir tek fıstık. 3 ve 4. Ve 3 zincirimi çekiyorum. 3 ve tekrar tek fıstık yapacağız. Tam şu kısma bakın. 1, 2, 3 ve 4. 3 tane zincirimi çekiyorum. Ve şuraya geliyorum. Bakın. Bu fıstıkların tam köşelerine. Bu sefer çift fıstık yapacağız.
3 4. 4 dolgu yaptım. 2 3. Aynı yere bir fıstık daha yapacağım. 1 2 3 ve 4. Bakın. İsterseniz siz fıstıklarınızı biraz daha iri yapabilirsiniz. Ben küçük yaptım. 3 zincirimi çekiyorum. 3. Şimdi tek fıstık yapacağım. 1 2 2 3 ve 4. Bakın. Bir çift fıstık yaptım, bir tek fıstık, çift fıstık, tek, çift, tek. Şimdi 3 zincirimi çektikten sonra çift fıstık yapacağım. 1 2 2 3 ve 4. Evet, şimdi 3 zincirimi çekiyorum. Ve tekrar bir fıstık da yanına yapıyorum. Bakın. 1 2 3 ve 4. Bakın. 4 dolgumu yaptıktan sonra 1 2 3. 2 fıstığımı yaptım. Şimdi tek fıstık yapacağım buraya. 1 2 Tek fıstığımı yaptıktan sonra 3 tane daha zincirimi çekiyorum. 3. Bakın, çift fıstığım geldi. O zaman tam şu kenara yine çift fıstık yapacağım. Bakın 1 2 3 4 ve 3 zincirimi çekiyorum yine. Ve tam yine olduğu yere bakın çift fıstık geldiği için oraya bir fıstık daha yapıyorum.
Ve 4. 3. Bakın ne geldi? Tek fıstık. O zaman tek yapıyorum. Bakın. Buraya çift fıstık gelmişti. Çift fıstık yaptım. Ve şimdi tek fıstık geldi. Tek fıstık yapacağım. 2, 3 ve 4. 3 zincirimi çekiyorum. Ve yine bu tek gelen fıstığımın kenarını dolduruyorum tek olarak. Bakın. Dolandıkça zaten değişecek. Bakın eğer tek geldiyse üçüncü aşamamızda bu kenarları tek olarak dolduracağız. Eğer şu şekilde çift geldiyse tam bu kısmı iki tane fıstık yapacağız. Ve şimdi bakın çift geldi. Yani iki tane fıstık yapacağız. 2, 3 ve 4. 3 tane zincirimi çekiyorum. Ve yine aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Bakın. 2, 3 ve 4. 3 zincirimi çektim. Bakın ne geldi? Tek fıstık. O zaman şuraları tek olarak dolduracağım. Ve 3 zincirimi çekiyorum. Yine tek gelmişti. Bakın. 2, 3 ve 4. 3 zincirimi çekiyorum. Bakın ne geldi? Çift geldi. O zaman 2 tane fıstık. Bakın 1, 2, 3 ve 4. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum çift geldiği için.
İpimiz ince olduğu için. Bakın bunun büyüklüğüne siz karar vereceksiniz. Dediğim gibi eğer tek geldiyse şu şekilde, o zaman buralara da tek fıstık yapacaksınız. Eğer çift geldiyse tam şu orta kısma bakın. Tam şuraya iki tane fıstık yapacaksınız. Ne geldi? Tek geldi. O zaman tek fıstık yapacağız. Bakın tek. 2, 3 ve 4. 3. Ne geldi? Çift fıstık. 3. O zaman aynı yere bir fıstık daha yapıyoruz. 2, 3 ve 4. 3. Ne geldi? Tek. 3. Dediğim gibi ne geldi? Tek fıstığın kenarı. 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. Çift fıstık geldi. 1, 2, 3, 1, 2, 3 ve 4.
Dediğim gibi istediğiniz boyutta bunu büyütebilirsiniz bu şekilde. Yapması da oldukça basit. Bakın şu şekilde. İstediğiniz şekilde bunları kullanabilirsiniz. Yastık yüzü olarak. İsterseniz mesela lif ipini bu şekilde benim yaptığım gibi yaparak lif yapabilirsiniz. Bakın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olun. Hepinize çok teşekkür ederim.